Türkiye son yıllarda savunma sanayisinde büyük bir devrime tanıklık ediyor. Kendi teknolojilerini üreten, dışa bağımlılığını azaltan bir ülke. Kara, hava, deniz ve uzay teknolojisinde son yıllarda büyük atılımlar ve gelişmeler. İnsansız hava araçlarından roket sistemlerine kadar birçok alanda yerli üretim projeleri hız kazanırken, dünya çapında birçok ülkeden siparişler alınmaya başlandı. Bugün Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi hamlelerine göz atacağız. Türkiye, tarih boyunca stratejik konumu nedeniyle birçok çatışmanın ortasında kalmıştır. Bu durum güçlü bir savunma sanayisine sahip olmanın önemini artırmıştır. Yerli ve milli üretim sadece bir savunma stratejisi değil, aynı zamanda bağımsızlığın ve kendi ayakları üzerinde durmanın simgesidir. Türkiye, insansız hava aracı teknolojisinde büyük bir atılım yaptı. Bayraktar TB2 ve Anka gibi yerli İHA'lar, Türkiye'nin sadece savunma ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp, aynı zamanda dünya pazarında da önemli bir oyuncu haline gelmesini sağladı. Baykar'ın öncülüğünde geliştirilen bu araçlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel gücünü arttırdı ve ihracat açısından büyük bir potansiyel yarattı. Bayraktar TB2, savaş alanlarında yaptığı başarılarla adından sıkça söz ettiriyor. Hürjet gibi jet motorlu hafif taarruz uçağı gibi üretimler de mevcut. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'nin jet eğitim uçağı olarak kullandığı T-38 Talon uçaklarının yerine 2025 yılında hizmete girmesi ve savaş pilotlarının yetiştirilmesi hedefleniyor. Ayrıca uçağın Türk Yıldızları tarafından kullanılan Northrop F-5 uçaklarının yerini alması planlanmakta. İlerleyen yıllar için Hürjet'in TCG Anadolu ve uçak gemilerinde inip kalkabilen bir deniz varyantının yapılması da değerlendiriliyor. İnsansız savaş uçağı Kızıl Elma ve Milli Muharip Uçağı Kaan da diğer başarılı örneklerden. T-129 Atak helikopteri, Türkiye'nin yerli helikopter teknolojisine yaptığı yatırımların en önemli örneklerinden biri. Yüksek manevra kabiliyeti ve güçlü silah sistemiyle dikkat çekiyor. Türkiye roket ve füze sistemleri üretiminde de önemli adımlar attı. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE gibi kurumlar yerli füze teknolojilerini geliştirmek için büyük bir çaba sarf ediyor. Geliştirilen son füzesi F-16 gibi savaş uçaklarına entegre edilerek uzun menzilli hassas vuruşlar gerçekleştirilmesini sağlıyor. Ayrıca yerli üretim olan Gökdeniz ve Hisar hava savunma sistemleri Türkiye'nin savunma gücünü artırırken ülke dışı pazarlarda da ilgi görmeye devam ediyor.
Altay tankı, Türkiye'nin kara kuvvetleri için geliştirdiği modern ve güçlü bir ana muharebe tankıdır. Mayına dayanıklı pusu korumalı personel taşıyıcı aracı BMC Kirpi'yi, 6x6 zırhlı personel taşıyıcısı Tulpar'ı ve orta ağırlık sınıfı tank Kaplan MT'yi kara kuvvetleri için üretilen güncel örnekler olarak ifade edebiliriz. Bu üretimlerle Türkiye, tank ve araç teknolojisinde dışa bağımlılığını azaltıyor. Türkiye'nin milli gemi projesi MİLGEM, denizlerdeki hakimiyetimizi güçlendiren yerli bir proje. Bu gemiler yerli mühendislerimiz tarafından tasarlandı ve inşa edildi. Dünyanın en hızlı açık deniz karakol gemisi Ares 150 Herkül isimli bir gemi. Geminin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uzun süreli, uzun mesafeli askeri muharebe veya insani yardım operasyonlarını sürdürme gibi çeşitli ihtiyaç ve gereksinimlerini karşılaması ve Türk Deniz Kuvvetleri için bir komuta merkezi ve amiral gemisi olarak görev yapması amaçlanıyor. TCG Anadolu L-400 ise Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde son yıllarda giren LHD yani havuz helikopter gemisi sınıfı savaş gemisi kategorisinde. Yerli ve milli savunma sanayi projeleri sayesinde Türkiye'nin gelecekte daha da bağımsız ve güçlü bir ülke olması hedefleniyor. Aselsan, TUSAŞ, Roketsan gibi kuruluşlar her yıl yeni teknolojileriyle karşımıza çıkıyor. İleriye dönük olarak Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı ve daha güçlü hava savunma sistemleri gibi projeleri de gündemde. Bu araçlar milli imkanlarla geliştirilen en son teknolojik, aviyonik, iletişim, silah, elektronik optik ve elektronik harp sistemleriyle donatılmış durumda. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişi sadece bir ülkenin askeri gücünü arttırmakla kalmıyor, aynı zamanda mühendislerimizin ve bilim insanlarımızın vizyonunu ve emeğini temsil ediyor. Türkiye'nin savunma sanayisindeki geleceği oldukça parlak görünüyor. Yeni nesil yerli teknolojiler, yapay zeka destekli sistemler ve siber güvenlik alanında yapılacak yatırımlar Türkiye'yi daha güçlü bir savunma gücü haline getirecek. Savunma sanayinde yapılacak yatırımlar sadece askeri değil, aynı zamanda ekonomik alanda da büyük katkılar sağlayacak. Türkiye'nin uzun vadeli hedefleri arasında dışa bağımlılığı tamamen ortadan kaldırmak ve kendi teknolojilerini daha geniş bir coğrafyada kullanabilmek yer alıyor. Bağımsız bir geleceğe doğru atılan bu adımlar Türkiye'yi yeni bir çağa taşıyor. 2025 ve sonrasında yeni çalışmalar ve üretimler hız kesmeden devam edecek. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.